Kıymetli araştırmacılar merhaba. Bu videomuzda daha önce Process Makro uzantısıyla uygulamış olduğumuz sürekli değişkenler için düzenleyici analizi bu sefer AMOS'ta nasıl yapılacağını göstermeye çalışacağım. Öncelikle AMOS'ta değerlendirmek çok daha hata terimlerinin daha detaylı analiz edilebildiği bir yapı olduğu için bazı arkadaşlarımız da AMOS'ta çalışmayı daha uygun gördüğü için, AMOS'la ilgili raporlama yapmak istediği için ilgili düzenleyici değişkenlerin SPSS'te yaptığımız birçok analizin aslında AMOS'ta da uygulanması mümkün. Dolayısıyla biz en çok kullanılanlardan birisi olan düzenleyici analizi bu videoda göstermeye çalışacağız. Düzenleyici analizin sürekli değişken olduğu zaman, düzenleyici değişkenin sürekli değişken olduğu durumda nasıl yapılacağını göstermeye çalışacağım. Dolayısıyla bazı konulara daha önce düzenleyici analizle ilgili analizimde, videomda değindiğim için bazı yerleri bildiğinizi varsayarak geçeceğim. Eğer daha detaylı bir bilgi almak istiyorsanız düzenleyici analizle ilgili SPSS Process Macro ile yaptığım analize bakıp daha sonra AMOS'taki uygulamasına bu videoya bakabilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. 3 adımlı bir yol izleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle modelle başlayalım. Kavramsal model olarak böyle bir hipotez, böyle bir yapı örnek oluşturalım dedik. Mobbing uygulamalarının iş yerinde psikolojik soruna neden olduğunu varsayan bir hipoteziniz var. Ayrıca bu etkiyi yıpranmışlık düzeyinin önemli düzeyde düzenlediğini ya da etkilediğini düşünüyorsunuz. Dolayısıyla yıpranmışlık değişkeniniz de sürekli bir değişken. Mobbing değişkeni de sürekli, psikolojik sorun da sürekli. Burada bağımsız mobbing, bağımlı psikolojik sorun, yıpranmışlık ise M dediğimiz medyatör yani düzenleyici değişken. Şimdi bu değişkenlerin tamamı sürekli olduğunda bunun istatistiksel olarak bir çıkarımı var. Daha önce kategorik değişken için örnek yaptık AMOS'ta. Sürekli olduğunda hemen aşağıda istatistiksel modelini Hayes'in gösterdiği gibi bu şekilde detaylandırabiliriz. Yani yıpranmışlık düzenleyici değişkeninin doğrudan etkisi psikolojik soruna, mobbing bağımsız değişkeninin doğrudan etkisi ve etkileşim dediğimiz yani yıpranmışlık çarpı mobbing değişkeninin doğrudan etkisine bakıyoruz. Bu etkileşim dediğimiz ifade bizim asıl ölçmek istediğimiz en önemli değişken ya da yol. Burada neyi görüyoruz etkileşimde? Mobbing çarpı yıpranmışlık yani bağımsız değişken çarpı düzenleyici değişkenin etkisinin anlamlı olup olmadığını görüyoruz. Eğer bu yol anlamlıysa o zaman sizin etkileşimsel etkiniz anlamlıdır diyoruz.
Anlamlı olduğuna karar verirsek mutlaka ne demiştik? Grafik çizmemiz gerekiyordu. Hangi boyutlarda anlamlı bunu görmemiz gerekiyordu. Burada AMOS'ta grafik çizemediğimiz için grafik için farklı bir uygulama üzerinden göstereceğim. Dolayısıyla öncelikle SPSS'te verilerin standartize edilmesi lazım. Daha sonra AMOS'ta modelin, şu gördüğümüz istatistiksel modelin oluşturulup analiz edilmesi lazım. Ve en sonunda çıkan sonuç anlamlıysa etkileşimsel etkinin grafiksel eğimini Excel'de göstermemiz gerekiyor. 3 adımlı bir uygulama yapacağız. Ne demiştik daha önceden? Etkileşimsel etki burada değişkenler sürekli ise mutlaka bağımsız ve düzenleyici değişkenin standartize edilmesi lazım. Aksi halde çoklu bağlantılılık ve farklı problemlere neden olabiliyor. Dolayısıyla standartize etmek için de AMOS'ta pardon SPSS'te çok daha pratik bir yol var. AMOS'ta bunu yapamıyoruz. Hemen SPSS'e ilgili değişkenlerin verilerine geçiyorum. Şimdi bağımsız değişkenim neydi benim? Mobbing, düzenleyici değişkenim yıpranmışlık. Bu iki değişkeni standartize etmem lazım. Çok basit bir yöntemi var. Analyze'dan Descriptive'e geliyorsunuz. Descriptive'i seçiyoruz. Buradan ilgili bağımsız değişkeni ve aracı düzenleyici değişkeni atıyorum. Ve standartize değerlerine kaydet diyorum. Sadece şunu tıklamanız yeterli. OK dediğimizde hemen gördüğünüz gibi ilgili değişkenlerin yanına standartize değerleri geldi. Artık ben bu aşamadan sonra AMOS'ta yapacağım analizlerde standartize bağımsız değişken ve standartize düzenleyici değişkenin verilerini almak durumundayım. Y değişkenim olduğu gibi kalıyor. Tamam, burada bu düzenlemeyi yaptık ve kaydettik. Burayla şu anda bir işimiz kalmadı. Bunu kapatıyoruz. Birinci adımımız bu. İkinci adım AMOS'a geliyoruz. AMOS'ta daha önceden benim uğraştığım, hazırladığım bir model yapısı var. Tabi burada çok gösterdiğim için tekrar tekrar uğraşıp sizin zaman kaybetmenizi de istemiyorum. Bu şekilde ilgili sürekli değişkenlerin kutucuklarını oluşturduk ve tanımlamasını yaptık. Hemen şunu da silebiliriz. Şimdi şöyle bir şey var burada arkadaşlar. Değişkenlerimiz sürekli değişken. Yani gizil değişkenlerle herhangi bir işlem yapmıyoruz burada. AMOS'ta böyle bir imkanımız da var. Şunu hemen kuralım. Modelimiz bu şekildeydi. Ben bunun istatistiksel modelini kuracağım. Kavramsal modelini değil. Buna dikkat edelim. O zaman modeli şu hale getirmem lazım. Yeni durumda yıpranmışlık, mobbing ve yeni bir değişken daha oluşturacağım. Hemen duplicate diyelim. Şuradan alalım. Getirelim buraya. Bu değişkeni ne yapacağız? İsmini değiştirelim. Etkileşim diyelim. Etkileşim diye yeni bir değişken oluşturduk.
Evet, böylelikle istatistiksel modelin değişkenlerini oluşturmuş olduk. Yolları da çizelim. Yıpranmışlıktan psikolojik soruna doğrudan etkiye bakıyoruz. Mobbing'ten psikolojik soruna etkiye bakıyoruz ve etkileşimsel etkinin anlamlı olup olmadığı için modeli okunu çizdik. O halde yeni durumda şimdi oluşan modelimiz bu. Şimdi AMOS'ta yapacağımız analizlerde şuna dikkat ediyorduk. Böyle bir model kurduğunuzda şu bağımsız değişken olanların arasında kovaryans bağlantısı kurmamız lazım. Aksi halde model çalışmıyordu. O halde ben bu üçünü seçiyorum ve pooling'ine gelip buradan Drive Covariance dediğimde ilgili eklemeleri yaptık. Başka ne yapılabilir? Baktığımızda gördüğünüz gibi yolların gittiği endojen değişkeni ne yapmamız lazım? Hata terimi eklememiz gerekiyor. Bir tane de bunu hata terimi ekliyoruz. Ve bunu da pooling'inden isterseniz buradan isimlendirebilirsiniz. E1 dedik. Başka herhangi bir eksiğimiz kaldı mı? Hayır. Hemen istediğimiz seçenekler, çıktılardan neler görmek istiyoruz? Bunu seçeceğiz. Evet, bizim düzenleyici analizi sürekli değişken için yapmamız gerektiğinde kuracağımız model AMOS'taki yapısı bu şekilde ana hatlarıyla. O zaman çıktı olarak neler isteyeceğim? Analyze menüsüne geldiğimde maksimum olasılık kalıyor. Burasını mutlaka seçmeniz lazım. Estimate, means ve intercept. Burada amaç intercept, yani kesme noktalarını almamız lazım. Kesme noktasını aldığımızda bunu özellikle düzenleyici etki varsa split dediğimiz bu grafikte işimize yarayacağız. Çıktılarda bunu göreceğiz ne işe yaradığını. Dolayısıyla bunu kesinlikle seçmemiz lazım. Output'a geldiğimizde yine standartize estimate'i seçiyoruz. R kare değerlerini seçiyoruz. Bunun dışında burada yine dikkat etmemiz gereken Covariance of Estimate dediği kısmı da mutlaka seçmemiz lazım. Kovaryans tahminleri üzerinden yine grafiği, eğim grafiğini çizmemiz gerekecek. Bu veri bu nedenle önemli. Bunu seçmeniz gerekiyor. Başka bir seçim yapmamıza bu aşamada gerek yok. Evet, seçimlerimizi de yaptık. İlgili atamaları da yaptık. Bir de veriyi çağıralım. Verimiz vardı ama yeniden çağıralım veriyi. Yanlış olmasın. İlgili veriyi seçtik. Ve OK dedik. Verimiz geldi. Şimdi değişkenlerimizi isterseniz şöyle yapalım. Bir kontrol edelim. Standartize değerler olması lazım demiştik. Bakınız burası önemli. Biz şu anda standartize değerleri mi atmışız? Hayır, bu standartize değer değil. O zaman ben bunu değiştirmem lazım standartize ile. Yıpranmışlık standartize değeri attım buraya. Mobbing standartize değerini attım. Etkileşim Etkileşimsel etki yok. Evet, burada unuttuğumuz bir şey daha var. Çok pardon arkadaşlar. Buraya SPSS'te etkileşimsel etkiyi de koymamız lazım. Ne demek bu? Çok basit bir yolu var etkileşimsel etki dediğimiz olayın. Hemen SPSS'te ilgili değişken için ne yapıyoruz? Etkileşim dediğimiz olay nedir? Bu iki değişkenin birbiriyle çarpımı demiştik. Yani standartize mobbing ile standartize yıpranmayı birbiriyle çarpmamız gerekiyor ve yeni bir değişken oluşturmamız lazım. O zaman transform'a geliyorum. Etkileşim yazıyorum. Ve buradan ilgili değişkenler hangileriydi? Standartize mobbing çarpı standartize yıpranma ve yeni değişkenimi oluşturmuş oldum. Bu kadar basit. Bunu unuttuk, kusura bakmayın. Bunu da eklediniz. Etkileşimsel değişkeni. Bunu da kaydedelim. Ve artık geriye dönecek olursak AMOS'a dönelim. Tekrar bu değişkenleri bir çağıralım AMOS'tan. Şuradan tekrar verileri bir çağıralım. Tekrar çağırdığımızda yeni durumda evet etkileşim değişkeni de geldi gördüğünüz gibi. Bunu da aktarıyoruz. Bunu da aktardık. Psikolojik sorunu da zaten aktarmıştık ama tekrar aktardık. Tamam. Evet, değişkenlerimizi ne yaptık? İlgili modeldeki uygun şekilde yerlerine yerleştirdik. Ve sonuç olarak neler istediğimizi seçtik. Artık Analyze menüsüne tıklıyoruz. Herhangi bir eksikliğimiz kalmadı diye düşünüyorum. Tıklayalım. Evet, model çalıştı. Gördüğünüz gibi ilgili modele ait standartize değerler burada gördüğümüz gibi. Sonuçlara bakalım. Etkileşimsel etki anlamlı mı, diğerleri anlamlı mı bakalım. Sonuç kısmına geldiğimizde. Şimdi öncelikle burada model fitliğine vesaire bakmıyoruz. Zaten karmaşık bir model yok. Dolayısıyla model uyum iyiliğine de gerek yok. Gizil değişken yok. Gözlenen değişken hepsi. Burada estimate kısmına geldiğimizde şurası önemli. Bakın par 1, par 2, par 3 diye yazılmış. Yıpranmanın psikolojik soruna etkisi anlamlıymış. Pozitif yönlü. Yine mobbing'in psikolojik soruna etkisi anlamlıymış ve pozitif yönlüymüş. Son olarak etkileşim dediğimiz, yani yıpranma çarpı mobbing'in psikolojik soruna etkisi, bu da anlamlıymış, pozitif yönlü. O zaman ben ne diyorum? Benim düzenleyici analizimin sonucu anlamlı. Peki bu aşamadan sonra ne yapacağım? Anlamlı olduğunu gördüysek raporlarken tabii yine buraları standartize estimate'leri vereceğiz. Ama bir de grafik çizmemiz lazım. Raporlamayı daha önce göstermiştim. Grafiği nasıl çizeceğiz? Asıl önemli olan yer burası.
Burada dikkat edin. Ne istemiştik biz? Ortalamaların tahmini ve kesme puanını istemiştik. Bakın intercept dediği bu kesme yeri çok önemli. Bu grafiği çizerken şu estimate yazan psikolojik sorunun kesme noktasını değer olarak gireceğiz. Başka nelere değer gireceğiz? Kovaryans dediğimiz, bakın kovaryans dediğimiz değerleri yine buradaki estimate değerlerini gireceğiz. Bir de şurada bakın dikkat edin, pairwise parametrelerin karşılaştırıldığı bir kısım var. Burayı mutlaka kullanıyoruz. Burayı niye kullanıyoruz? Burayı da özellikle bakın par 1, par 2, par 3'tü. Par 1'e bakalım. Etkileşim hangisiydi? Par 3'tü. O zaman şuraya geri dönelim. Etkileşimle etkileşim değişkeni arasındaki ilişki burada bildiğiniz manada kovaryans değil, aralarındaki varyansı gösteriyor. Dolayısıyla P3 ile P3 yani etkileşimler arasındaki varyans. Yine P2 ile P2, yine buradaki ilgili bağımlı değişkenler arasındaki, bağımlı değişken kendi arasındaki varyans, bağımsız değişkenin kendi arasındaki varyans şeklinde söylüyoruz. Dolayısıyla pardon, aracı değişkenin, düzenleyici değişkenin varyansı ve bağımsız değişkenin varyansı diyoruz. Dolayısıyla burada varyans ve kovaryansları özellikle grafik çizerken kullanacağız. Kovaryans ne oluyor? Mesela par 3 ile par 2'nin yani etkileşimle bağımsızın arasındaki bu kesişim noktasına ne diyoruz? Kovaryans değerleri diyoruz. Kovaryans değerlerini de alacağız. O zaman gelin birlikte bu ilgili yapıyı nasıl çizeceğiz buna bakalım. Bunun için Google'dan Jeremy Dawson'ın en çok kullanılan ve pratik olan bir uygulaması var. Slopes diye. Bunu yazdığınızda zaten hemen buradan ilk seçenek çıkıyor ve buradan ne yapıyorsunuz? Bakın iki yönlü doğrusal etkileşimi gösteren bir Excel formatında bir formül var, bir tablo var. Bunu indirebilirsiniz. Buradan indiriyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim için tekrar indirmiyorum. Bunu indirdikten sonra açtınız ve önünüze bu şekilde bir format geldi. Özellikle sarı olan alanlar bizim için çok önemli. Burayı doldurmamız lazım. Başka hiçbir yere müdahale etmiyoruz. Burayı uygun şekilde doldurduktan sonra hemen sağdaki bu grafikte bizim analizimizin sonucunda ne çıktığını grafiksel olarak görmüş olacağız. O zaman gelin bunu da birlikte yapmaya çalışalım. Nereden bilgi alacağız? AMOS'taki çıktı sayfasından bilgileri almamız lazım. Estimate'e geldik. Estimate ile başlayalım. Bakınız burada birlikte değerleri gireceğiz. Hangi değeri almamız gerekiyor? Buna da dikkat edelim. Diyor ki bize birincisi şu. Bağımsız değişkenin adı. Bağımsız değişkenimizin adı nedir?
Mobbing. İlgili bağımsız değişkenimizi yazalım buraya. Tamam. Düzenleyici değişkenin adı nedir? Yıpranma. Yıpranma. Bağımlı değişkenimiz nedir? Psikolojik sorun. Kısaca yazalım. Psikosor yazdım. Tamam. İlgili değişkenleri bağımlı, bağımsız, düzenleyici diye atadık. Gelelim alt kısma. Standartize edilmiş regresyon katsayılarını girin diyor. Yani bakın AMOS'taki standartize regresyon ağırlıkları dediği kısım. Bunları tek tek girelim. Bağımsız değişkenin bağımlı değişken olan etkisinde neymiş? İlk olarak 0.342. Devam edelim. Diğeri için bakalım. Mobbing'in yani düzenleyici değişkenin bağımlı değişkene etkisi neymiş? 0.521. Etkileşim değişkeninin etkisine bakalım. 0.228 olarak 0.228'i yazdık. Tamam. Diğer taraftan bakın buradaki değişimleri de bu arada görebilirsiniz. Biraz daha küçültelim ki daha iyi gözüksün. Evet. Şöyle yapalım. Evet, böyle daha iyi oldu sanki. Diğer taraftan bakın burada kesme dediğimiz sabit terim kesmesi var. Buradan neyi ekleyeceğiz? Bakın burada intercept dediği değer var ya. Buradaki tahmin değerini yazmamız lazım. 7.016 olarak ortaya çıkmış. O zaman bunu da yazalım. 7.016'yı da yazdık. Diğer taraftan bakın her yazdığımız veriyle birlikte grafikte iyice şekillenmeye başladı. Değişkenlerin standart sapması ve ortalaması diyor. Burada 0101 yazmamızın sebebi şu. Hiç ellemeden olduğu gibi bırakabilirsiniz indirdiğiniz formatı. Çünkü zaten değişkenlerin, bağımsız değişkenlerin ve düzenleyici değişkenlerin standartize değerlerini aldık. Dolayısıyla standartize ettiğimizde ortalama 0'dır, standart sapma da 1'dir. Dolayısıyla burada herhangi bir değer tespitine gerek yok. Olduğu gibi 0101 kalabilir. Eğimlerin çizileceği değişkenlerin değerlerine bakalım. Buraya da herhangi bir müdahale etmenize gerek yok. Müdahale etmezseniz otomatik kendisi atıyor. Burası önemli. Burada isteğe bağlı olarak bağımsız değişkenin düşük ve yüksek değerlerini yazabilirsin. Bağımsız değişkenimiz neydi? Mobbing'ti.
O zaman nasıl yazacağız? Düşük mobbing. Düşük mob yazdım. Diğerine bağımsız değişkenin yüksek değeri. Yüksek mobbing yazdım. Diğeri neydi? Bakın burası değişti hemen gördüğünüz gibi. Diğeri düzenleyici değişken yıpranma. Düşük yıp yazdım. Yıpranma, düşük yıpranma ve yüksek yıp olarak yüksek yıpranmayı yazdım. İlgili kısımlar gördüğünüz gibi bakın düşük ve yüksek diye, burası da düşük ve yüksek mobbing diye isimlendirilmiş oldu. Daha sistematik bir, daha güzel bir tablo görsel olarak ortaya çıkmış oldu. Burası da önemli. Burada basit eğim testleri dediğimiz kısım var. Burayı yazmadan bakın şuraları ise hesaplamadı. O zaman buraya ne yazacağız? Bakalım. Bağımsız değişkenin katsayısının varyansı diyor. Bakınız işte burada neresi artık devreye giriyor? Pairwise parametrelerin kıyaslandığı kısma tıklıyoruz. Burası önemli. Par 3 neydi? Etkileşimdi. Bağımsız değişken hangisi? Bakalım. Bağımsız değişken mobbing'ti. Yani par 2'nin yoluydu. Par 2 bağımsız değişken, par 1 düzenleyici değişken. O zaman tekrar buraya dönelim. Par 2 bağımsız değişken. Bağımsız değişkenin bağımsız değişkenle olan varyansı 0.038. Varyansını istiyor. O zaman buraya 0.038'i yazıyorum. Birbiriyle aynı noktada kesiştiği noktaya burada varyans diyoruz. Etkileşim katsayısının varyansı. Etkileşim neydi? Par 1'di. O zaman par 1 ile par 1'in kesiştiği nokta 0.039 olarak burayı da 0.039 olarak yazıyoruz. Son olarak bağımsız değişken ve etkileşim katsayısının kovaryansı diyor. Bağımsız değişkenimiz neydi? Par 2 idi. Bağımsız etkileşim de par 3'tü. O zaman par 3 ile par 2'nin kesiştiği nokta. Par 3 ile bakın burası par 3, par 2 de burası. Kesiştiği nokta nedir? 0. Eksi 0.002. Burada mutlak değer kullanılıyor. Dolayısıyla negatif pozitiflik çok önemli değil. Burada ne yaptık? Etkileşimle bağımsız değişkenin katsayılarının kovaryansı diyor. Dolayısıyla bunların kesiştiği yerde kovaryans değeri oluyor. Katsayıların kovaryansı oluyor. O zaman ne diyeceğim? 0.002 şeklinde saptamış olacağız. Son olarak örneklem hacmimiz 530 katılımcı vardı. Kontrol değişkenimiz toplam 3 tane değişkenimiz var. Mobbing, yıpranma ve psikosorunlar dedik. Ve böylelikle gördüğünüz gibi bütün değerleri düşük yıpranma için hesaplandı. Düşük yıpranma için T değerini, grafiği ve P değerlerini hesapladı. Bakın burada anlamlı olup olmadığını, düşük yıpranmada anlamlı değil. Bakın çok önemli. Hemen şurayı büyütelim.
Bakın düşük yıpranmada ilgili değişkenimiz düşük yıpranma düzenleyici değişkeni. Burada zaten grafikten de gördüğünüz gibi çok bir değişim olmamış. Ve bunun istatistiksel olarak anlamlı olmadığını bakın burada hesapladı. T değerini verdi ve ilgili P değerini, anlamlılık düzeyini 0.05'ten yüksek çıktı. Dolayısıyla bunun anlamlı olmadığını söylüyoruz. Peki yüksek yıpranma için bakalım. Yüksek yıpranmada bu düzenleyicinin rolü anlamlı olduğunu görüyoruz. Bakın yukarıya doğru artıyor. Yani nasıl yorumlarız? Mobbing uygulamaları yükseldikçe, mobbing baskısı yükseldiğinde yüksek yıpranmada varsa psikolojik sorunlar daha fazla ortaya çıkmaya başlıyor. Eğer mobbing baskı artarsa, düşük yıpranma varsa psikolojik sorunlar çok fazla burada etkilenmiyor. Yani düşük yıpranma düzenleyici bir rol üstlenmezken yüksek yıpranma burada tam bir düzenleyici rol üstleniyor. Mobbing uygulaması arttıkça, yıpranma da yükseldikçe psikolojik sorunlar daha da artmış oluyor. Bunun da delili nedir derseniz bakın burada P değerine bakın. Yüksek yıpranmanın P değeri 0.05'ten küçük. Dolayısıyla istatistiksel olarak anlamlı. Ve diyoruz ki evet, etkileşimsel etki anlamlıdır. O zaman geri dönersek arkadaşlar şuraya bir dönelim. Bu yollardan yıpranmışlık anlamlı, mobbing anlamlı. Bunlarla ilgili hipotez de kurabilirsiniz. Anlamlı. Etkileşim de son en önemli yolda anlamlı. Dolayısıyla ne diyoruz? Mobbingin psikolojik soruna etkisinde yıpranmışlığın düzenleyici bir rolü vardır. Öyle ki yüksek düzeyde yıpranmışlığı olan bireylere mobbing uygulandığında daha çok psikolojik sorunlar yaşıyorlar. Ancak düşük düzeyde yıpranmışlığı olan bireylere mobbing uygulandığında psikolojik sorunları çok anlamlı şekilde değişmiyor. Dolayısıyla buradaki anlamlılığın kaynağını da grafiksel olarak bulmuş olduk ve grafiği yansıtıp buradan yorumlayabiliriz. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Dolayısıyla AMOS uygulamasında da sürekli bir değişken için düzenleyici analizin nasıl yapılacağını bütün adımlarıyla göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videonun devamı için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.